Ülker'i ben e, bayağı beğeniyorum. E, belli bir süredir de bayağı beğeniyorum. Hatta o fiyatlamanın da e, yani yüzlere doğru giden fiyatlamanın da çok doğru olmadığını e, o sesim çıktıkça anlatmaya çalışıyordum. E, şirketin hani e, işleyişi eskiden Yıldız Holding buradan parayı alıyordu. Buna faiz de ödemiyordu. Veya işte ne bileyim normal piyasa faizini ödüyordu. İşte kaçtı o zaman? on, on iki, on dört. Gidip hani piyasa faizini ödeyip holding e, şirketin parasını kullanıyordu. Ve bu durumda da biz bilançolarda hiçbir zaman iyileşme görmüyorduk. Hani parası olan normalde ama e, parasını Yıldız Holding'e verdiği için kredi kullanıp iş yapmaya çalışan bir Ülker görüyorduk. Bu da bütün marjları baskılıyordu. E, şimdi bu sorun hani bunun böyle devam etmeyeceğine dair bir, iki yıl önce bir anlatmışlardı. Yani bir sürede bunu takip ettik ve devamında böyle olmadı, evet. Hani yapmadılar dediklerini ve sonucunda ne gördük? İşte bilançolarda iyileşme gördük. Hani öyle çarpanlar gördük ki artık iyice ucuzlamış oldu. Bilanço da bu çarpanları hani ucuz hale getirmeye devam etti ve biz işte Ülker'de otuzdan böyle bir yüz elli yüz altmışlara kadar bir rally gördük. Ve devamında bir teknik düzeltme gördük. Ama bu düzeltmenin hani altını doldurabileceğimiz bir şey var mı? Bence yok. Hani şirketin bir açıklamasında ya bu sene marjları işte aşağı yukarı tuttururuz gibi bir e, earning call'da bir şey demişlerdi. O bence biraz bozdu orayı. Ama e, bazen de böyle bozması gerekiyor ki pozisyon alabilelim. Hani erken satanlar olarak e, bu zayıflıktan faydalanıp birazcık pozisyon build etme, pozisyon e, toplama fırsatımız oldu.
Hı hı.
Yani mevcut durumda ben hala Ülker'i ucuz buluyorum. Hani trade ediyorum, alıyorum, satıyorum. İşte ne bileyim tavan olduğu gün biraz verdim. Sonra ve zayıflık olduğunda tekrar alacağım bu şirketlerden bir tanesi. Yani taşıyorum da e, yine bir miktar. Çünkü bunların dönemi artık hani Ülker'in Eurobond'unun yüzde yirmi faiz verdiği dönemler gördük biz. E, dolayısıyla hani o oralarda değil bu şirket. Yani mevcut durumda oralarda değil ve hani e, ne talep kaygısı var, e, ne marj kaygısı var. Hepsini deliver ediyor. Bilançolarında bunları gösteriyor ve göstermeye de devam etmesini bekliyorum ben.